Legend Futbol'dan herkese merhabalar. Bugün muhabir saatinde Koray Güçlü ile beraberiz. Abi hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk Fikret'ciğim. Öncelikle Efecan kardeşimiz olacaktı KRT Futbol Fenerbahçe muhabiri ama acil kanala çağırdılar. Biraz da biz geciktik açıkçası. O yüzden onunla beraber başka bir gün inşallah yapacağız. Gündem çok yoğun. Birkaç tane de özel bilgi olduğu için ben seninle gireceğim. O yüzden sana da teşekkür ediyorum.
Aynen. Sorulara geçmeden önce kanala abone olmayı, yayını beğenmeyi unutmasınlar. Özellikle hype puanı bizim için çok önemli. Ve destek verirse seviniriz.
Aynen öyle. Çok teşekkür ediyoruz destek verenlere.
Dün oynanan maç Fenerbahçe Antalyaspor. Fenerbahçe 2-0'lık skor aldı ama biraz zorlandı gibi. Sence Fenerbahçe niye zorlandı?
Fenerbahçe'nin zorlanmama şansı yok Fikret. Hem oyun hem de şu anki takımın ruhundan ötürü. Yani takım şu an çok sıkıntılı. Fenerbahçe bunu kenetlenerek, birleşerek aşabilir. Bunu hep söylüyorum. Hem yayınlarda söylüyorum hem sosyal medyamda da yazıyorum. Şu an Fenerbahçe'nin saha içinden daha çok kafaları, mentaliteyi düzeltmesi gerekiyor. Bunun da biraz zamana ihtiyacı var. Yeni bir başkan geldi. Yeni bir teknik direktör, aslında 3. haftasına yeni giren bir Tedesco var. O yüzden biraz zamana ihtiyacı var. Dün kazanmak önemliydi. Fenerbahçe puan kaybettiği an şampiyonluk gidecekti. Benim fikrim Fikret. O yüzden oyun olarak evet, ben çok eleştirecek şey var. Ben burada sana bir yarım saat maçı eleştirebilirim ama çok eleştiri yapmak istemiyorum. Zamana ihtiyacı var Fenerbahçe'nin. Biraz zaman istiyorum bütün Fenerbahçelilerden. İnşallah her şey iyi olacak. Ben inanıyorum.
Sen şimdi motivasyon demişken Saadettin Saran'ın bir motivasyon konuşması var soyunma odasında.
Evet.
Bunu nasıl değerlendirsin? Hani Ali Koç tarafından böyle bir video yapıyorsa da kimse bilmiyordu.
Evet.
Ama Saadettin Saran'ın ilk maç olması, maç sonunda verdiği açıklamasında ben bunu her maç yapmayacağım, ilk maçım olduğu için yaptım demesi, maç sonu verdiği demeçler, soyunma odasındaki o konuşması, sence o konuşma oyunculara geçti mi o samimiyet, o motivasyon konuşması sence etkili oldu mu?
Ben sana sorayım. Sana geçti mi o konuşma?
Ya, oynamayacak insanı bile oynatır aslında. Çok hırslandırıcı değil ama kendine özgüven verici bir konuşmaydı o. Bir bazı konuşmalar olur ya, Allah yardımcınız olsun falan. O tarz değil. Biraz daha futbolculara özgüven verecek. Hani siz yapabilirsiniz, siz savaşın yeter ki tarzında.
Evet. Fight, fight, fight.
Hani savaşın yeter ki savaşın dedi.
Evet. Sana şöyle söyleyeyim. Bana geçti. Ben mesela gerçekten hoşuma gitti. İzlerken mutlu oldum. Bunlara ihtiyacı var Fenerbahçe'nin şu an Fikret. Fenerbahçe'nin sıkıntılarını zaten saha içindeki sıkıntılar zamanla aşılacak. Çünkü gerçekten kolay değil. Ama Fenerbahçe'nin içinde bulunduğu buhrandan çıkması için başkan bir şeyler yapmaya çalışıyor. Biz başkana destek vermeliyiz.
Yani Ali Başkan bunları daha böyle, Ali Başkan'ın tarzı daha farklıydı. Sadettin Saran daha çok dokunan. Sen de biliyorsun, beraberdik kongrede. Sen orada kamerayla çekerken bir anda senin karnına vurdu. Yani Sadettin Saran temas eden bir adam. Böyle de olacak, böyle bir başkanlık yapacak. Ben herkes, birçok arkadaşımda gördüm. Herkes paylaşmış videoyu. Bu çok önemlidir. Baktım milyonlarca kez izlenmiş. Hem Twitter'da hem Instagram'da. Demek ki taraftar da bunu almış. Ben Saadettin Saran'ın bir haftalık performansının iyi olduğunu düşünüyorum. Bazıları eleştirebilir. Çünkü ben gerektiğinde de eleştiren bir adamım biliyorsun. Ama ben bir haftadır çokça eleştiri var. Özellikle işte neden geldi hala işte Tedesco'yu soracaksındır. Büyük Tedesco devam ediyor falan filan ama ben oyuncularla ilişkisini beğeniyorum. Mesela bana ne hatırlattı biliyor musun? Aziz Yıldırım'ın bir tane videosu vardır. Trabzonspor şampiyonluk maçı 2006-2007 maçtan önce giriyor Zico zamanı. Tabii beraber çalıştılar. Biraz ondan da feyz almış da olabilir. Aziz Yıldırım da böyle bir şey konuşurdu. Candan böyle biraz tabiri caizse gaz veren konuşurdu. Saadettin Saran'da da o var. Ali Bey'in tarzı daha farklıydı Ali Başkan'ın. Bana geçti, taraftara da geçmiştir. Yorumları da bekliyorum.
Şöyle bir ekstra soru soracağım.
Evet.
Ya şimdi Ali Koç ve Saadettin Saran'ın dışarıdan bakıldığında ya Ali Koç'un biraz da iş insanı olduğundan biraz da egosunun fazla olduğu aslında biliniyor.
Hı hı. Evet.
Bu kötü anlamda demiyorum bunu. Şimdi o tarzdan bu tarz bir başkana geçiş oyuncularda bir garipseme yaşatmış mıdır?
Herkesin farklı bir şeyi var.
Hani soyunma odasına giriyor, sarılıyor, tokalaşıyor, şakalaşıyor.
Dokunuyor, temas ediyor. Evet.
Evet. Hani bambaşka bir profilden bambaşka yani bir geçiş var şu an Fenerbahçe'de başkanlık düzeninde.
Evet, evet. Ama bunu söyledi Saadettin Bey. Senle de gittik toplantılarına. Ya bunları söyledi Saadettin Bey. Ben kendim gibi olacağım, temas edeceğim. Ben beraber savaşacağız, beraber yapacağız. Hep birlikte şampiyon olacağız diye. Böyle olur Fikret. Herkesin şeyi farklı. Ben Ali Bey'i eleştirisel olarak söylemiyorum.
Ben de eleştiri anlamında demedim. Sadece yapısı.
Herkesin şeyi farklı abi. Senle ben de farklıyız.
Kesinlikle.
Ama ben Saadettin Bey'in şu ana kadarki performansından memnunum. Bak bana da kızanlar olacak. Nesinden memnunsun diyenler olabilecek. Ama bir şeyler yapmaya çalıştığı benim kalbime geçiyor şu an için.
Yok, yaptıkları da var.
Başarılı olur, başarılı olamaz. Şu anlık performans. Ben şeyi de çok beğendim. Talisca'nın penaltısı atılırken onu da yeri gel. Ben hayatımda bir kendi takım taraftarının penaltısı zaten oyuncu yuhladığını ilk defa görüyorum.
Bunun sebebine girebilir miyim?
Hı hı.
Bazı basın mensupları, hani gazeteci demiyorum, medyadaki bazı muhabirler X ortamında Talisca'ya penaltı yasaklandı.
Evet.
Talisca bir daha penaltı atmayacak.
Evet.
Böyle böyle yaza yaza insanlara karşı bir önyargı oluşturdular.
Evet.
İnsanlar da haliyle topu Talisca alınca ister istemez bir tepki vermek, hani acaba mı diye. Bunda tabii Talisca'nın kaçırdığı penaltılar da vardır. Orada duygusal bir davranma da vardır ama sosyal medyada çıkan haberler insanlara biraz da ön yargıda yaklaştırdı bence.
Evet.
Fikret şunu söyleyeyim. Bir kere Talisca'nın yaptığı da her baba yiğidin yapacağı iş değil. 2 tane penaltı kaçırmışsın. Neredeyse 4 puana mal olmuşsun değil mi? Orada aynı penaltıyı atmak, bu adam rapçiye bir de. Herhalde rapçiler biraz asi olur ya. O asilikle bunu yaptı. Bu sefer de diğer tarafa attı. Güzel penaltı attı ama orada en çok hoşuma giden şey orada yuhlanırken Saadettin Bey'in ayağa kalkıp alkışlaması oldu. Aynısını Aziz Bey de yapmıştı. Alex gibi adamı yuhluyordu taraftarlar. Sakarya maçı, stattayım. Yuhlanıyor ya Alex. Bir önceki maçta Alkmaar maçı yuhlanıyordu. Abi çıktı alkışladı. Tek başına alkışladı. Burada da Saadettin Bey alkışladı. Gol olduktan sonra herkes alkışladı. Bunlar önemli nüanslar. Ya şimdi burada Saadettin Bey'i övüyorsun diyecekler. Benim demek istediklerimi bence Fenerbahçeliler anlıyor. Bunlara ihtiyacımız var. Bunu da söylemek istiyorum.
Tabii ki. Zaten ne geçeceğiz Saadettin Bey'in yaptıklarına.
Evet.
Şimdi Tedesco özellikle son 2 haftadır hani Fred oynamıyor.
Evet.
Semedo denendi orada. Asensio 8'i çekildi. Bu hafta İsmail oynadı. Tedesco ile Fred arasında sıkıntım var. Hatta soruyu bir tık daha büyütüyorum.
Büyüt büyüt.
Tedesco ile bazı oyuncular arasında sıkıntım var.
Var. Tedesco ile bir kere Fred'i, bence Tedesco Fred'i beğenmiyor bak, açık söylüyorum. Bak 3. maç oldu. İlk 45'te aldı Kasımpaşa bu maç ve Avrupa maçı. Demek ki Fred'le alakalı kafasında Fred'i bu takımda düşünmüyor adam. Ama en büyük sıkıntımız Fred'in muadili bile yok takımda. Yani tamam Asensio orada oynuyor. İsmail müthiş oynadı. Tebrik ediyorum kardeşimi. Bence 2 kişilik oynadı İsmail. Ama Fred'e ihtiyacımız da var. Yani hoca düşünmüyor olabilir kafasında ama Fenerbahçe'nin Fred'e ihtiyacı var. Bu işi nasıl çözeceğiz? Bunu da gene tabii işte Fenerbahçe'de sadece Tedesco ile Fred arasında bir bağ oluşturacak birisi lazım. O şu an yok. Gökhan Gönül de gitti biliyorsun. O yüzden evet oraya da geleceğiz.
Ona da gireceğiz. Onun da konusuna gireceğiz.
Yani orada bir bağ oluşturulması lazım. İhtiyacımız var Fred. Hep söyledik 8 alın dedik. Ya bütün yaz burada transfer yayını yaparken dedik ki 8 alın, alınmadı. Ama Sayın Başkanımız ne dedi? Kusursuz bir takım değildik. Söyledik, anlatamadık.
Yani senin de dediğin Tedesco ile bazı oyuncular arasında sıkıntılar var.
Evet. Hatta şöyle söyleyeyim. Tedesco'nun mesela çok eleştirdi. Mesela Nene'de ısrarı var. Nene ısrarı başına iş alabilir. Dün penaltı yaptırdı ama oyun içinde ben Nene ve Kerem'in çok kötü oynadığını düşünüyorum. Bu arada Kerem de mesela Benfica'ya gittiğinde Kerem hiç bu kadar kötü maçlar çıkarmadı değil mi? Hemen adapte oldu. Kerem'de çok büyük sıkıntı var. Her topu eziyor.
Ama gelirken ben söylediğimde seninle yayınımızda Kerem Aktürkoğlu'nun mental anlamda hani şöyle söyleyeyim, zayıf demek istemiyorum ama çok çabuk demoralize olan bir insan.
Evet. Orada bir şey söyleyeceğim şimdi sana. Evet.
Hala kendini saha içine veremiyor. Çünkü saha dışında geliş çok olaylı oldu. Ve hala da devam ediyor. Bu sözleşme, Hakan Safi olayları devam ettiği için ben Kerem Aktürkoğlu'nun bunlardan etkilendiğini düşünüyorum.
Evet. Kerem Aktürkoğlu Galatasaray'da kimle oynuyordu?
Icardi. Benfica'da da neydi? Pavlidis. Bu adamlar nasıl forvet Fikret?
Sırtı dönük.
Değil mi? Duvar olabilen.
Evet.
Abi Allah'ını seven bir tane Fenerbahçe'de de futbol sever söylesin. En-Nesyri ile bunu nasıl yapabilecek bu çocuk?
Yapamazsın. Şu an en uygun Cenk Tosun.
İşte Fenerbahçe'nin forvet sıkıntısı da var.
Cenk Tosun uygun o profile.
Ya bak En-Nesyri dün yok, hayalet gibi. Ya Fenerbahçe'nin baştan dedim John Duran da değil. Bak John Duran'la atıyorum Nene'yi alacağına Fikret bir Sörloth alsaydın gördüm Madrid derbisinde. Fenerbahçe çok daha iyi olurdu.
Evet, orada yanlışlar.
Açık ve net söyleyeyim sana ya.
Yanlışlar. Peki abi. Devin Özek konusu.
Evet.
Ayrıldı, yerine Volkan Demirel geldi dendi. Bunu hatta biz de haber yaptık. Ben de.
Evet öyle bir durum vardı Cuma'ya kadar.
Kesindi çünkü görüşmeler oldu. Ama bir anda sanki Volkan Demirel iptal oldu. Devin Özek'le devam kararı alındı gibi bir şu an vibe var havada. Hani böyle bir algı var.
Bu vibe mı sence?
Bence maç o
Saadettin Bey'in sarılması, yani gidiyorsun ayrılık, hani gönül alma mı yoksa devam mı?
bence devam.
Bakın arkadaşlar, Devin Özek devam ediyor gibi geliyor bize. Bu aslında haber ama gene de biz haber olarak vermeyelim Fikret'le. Biz biliyorsunuz son zamanlarda hep söylüyoruz. Öncelik Fenerbahçe. Haberlerimizi de bazen geciktiriyoruz. Fikret çok iyi biliyor. Ama görüntüde Devin Özek'le en azından milli maç arasına kadar devam gözüküyor. Ondan sonra da devam etmeme gibi bir ihtimalde şu an öyle net bir durum yok. Benim görüntümde devam. Ya değil mi? O görüntüyü vermez bir başkan yoksa.
Ya geçen hafta bugün bu program yapsaydık Devin Özek kesin gitti diyecektik.
Evet. Dedik onu sevgili Onur ben onunla yaptım yanında.
Evet.
Onur abi ne dedik? Devin Özek out, Volkan in dedik. Başlık attık.
Bunu herkes de konuştu bu arada hani.
Evet.
Herkesin bildiği bir şeydi.
Volkan Demirel açıklamadı mı geçen gün kendi yayınında? Dedi ki bir tasarrufu var benimle alakalı ama ben yardımcı hoca olmayacağım. Volkan Demirel'in de şunu bilmesi lazım. Yani Fenerbahçe'de görev verildiğinde ben yardımcı hoca olmayacağım diyecekse öyle bir şey olmaz Fikret. Bilmiyorum, katılıyorum Fenerbahçeliler.
Şu an
Fenerbahçe sana görev veriyorsa geleceksin abi. Yok yardımcı hoca olmam.
yani
Yok işte yardımcı teknik adam olmam, baş antrenör olurum. Yok sportif direktör olmam, futbolun başına gel. Öyle bir şey yok. Fenerbahçe diyorsa sen gerekirse kapıda affedersin bekçi olacaksın. Yoksa da olmayacaksınız abi.
bir örnek vereceğim.
Böyle değil mi abi? Biz böyle gördük ya.
Bununla ilgili bir örnek vereceğim.
Müjdat Yetkiner, hani o hiç beğenilmeyen Müjdat Yetkiner, sen hikayesini bilir misin?
Biliyorum.
Başka takımda oynamamak için taksicilik yaptı Fikret. Yani biz çocuk, ben bile yetiştim bebekliğimde yani. Öyledir Fenerbahçelilik.
Ya mesela Volkan Demirel'le aynı durumdaki bir isim. Bence Hasan Şaş.
Evet.
Hasan Şaş yardımcılık yaptı. Hiç gocunmadan etmeden.
Tabii ya.
Hani sen bir kulübe aidiyet... Şimdi Volkan Demirel,
Fatih Tekke'nin yardımcısı kim? Orhan Çıkrıkçı. Hamilerin zamanında o da efsane topçulardan Trabzon'da. Adam yardımcı olmam mı diyor Fatih Tekke.
Volkan Bekiroğlu vardı İstanbul zamanı.
Çok sayabiliriz yani.
Hani evet hani hele ki şimdi Volkan Demirel Fenerbahçe'ye Mal olmuş bir isim hani efsanelerinden.
Ben yadırgadım Volkan Demirel'i.
Evet orada ama bence açıklamalarından sebep o iş biraz askıda kaldı. Devin Özek'in devam kararının en azından şimdilik askıya alınması, hani ayrılığın askıya alınmasının sebeplerinden biri de Volkan Demirel'in açıklamaları olduğunu düşünüyorum ben.
Artı bence bu son hafta, yani bu hafta Aykut Kocaman, Volkan Demirel haberlerinin ayyuka çıkmasından sonra açık söyleyeyim Fikret, biraz da taraftarın bazı kesiminde ne alaka, niçin diyen oldu. Ondan da bir dur denilmiş olabilir gibi geliyor bana.
Aykut Kocaman için şöyle bir şey duyduk abi. Zaten konuşuyoruz da. Yöneticilerin bazılarının 3-4 haftada bir hoca değiştirmenin imajımıza zarar vereceğini, Fenerbahçe imajına zarar vereceğini, yönetici ağzına söylüyorum hani bu bize zarar verir diyor.
Evet, evet.
O yüzden biraz daha de, hatta Gökhan Gönül'ün ayrılığının sebeplerinden biri bu. Tedesco'ya yani keskin kararlar alabilirsin. Nasıl düzelteceksen yetki sende deniyor ve Gökhan Gönül'le yollar ayrılıyor.
Evet.
Sence bu doğru bir şey miydi?
Ya Gökhan Gönül'le yola ayrılırken bir kere Gökhan'ı bak tabiri caizse satanlar olmuş. Değil mi? Bir kere Semih Şentürk'ün, ya ben Fenerbahçe eski futbolcuları, ya sevgili Uğur Boral'la da burada yayın yapıyoruz. Turan Hoca ile yaptık. Kemal Aslan. Abi normal konuşan binler. Yani neden ben Semih Şentürk, sen televizyoncu mu oldun? Yani Gökhan sana bir şey söylemiş olabilir Gökhan Gönül. Kaç yıllık arkadaşım. Bunu televizyonda söylemenin alemi ne abi? Haksız mıyım Fikret? Böyle bir şey olur mu ya? Ya televizyonculuk yapma sen. Sen Fenerbahçe eski topçusun yani. Gökhan Gönül'ü orada tabiri caizse sattın ya.
Abi satma konusuna gelirsek sadece tek bir şey söyleyeceğim.
Hı hı.
Ben her zaman buna inanırım. Herkes ne yaptıysa onu yaşar derim. Hani Gökhan Gönül'le ilgili sadece bunu söyleyeyim.
Ben bu arada Gökhan Gönül'ün bak Fenerbahçe efsanesi benim için Gökhan Gönül değildir bu arada. Söyleyeyim. Beşiktaş'a gitti. Beşiktaş'a gitti süre var geldi. Yani onlara ben Gökhan ve Caner konusunda ben biraz farklı düşünüyorum Fenerbahçelilerden. Çoğu Fenerbahçeli'den değil. Ama Gökhan Gönül'ün gelip de 20 günde gitmesi bir Fenerbahçeli olarak bile benim adıma üzücü. Yani böyle olmamalıydı.
Samandıra'daki sıkıntı neydi Koray abi?
He?
Samandıra'daki sıkıntı neydi?
Ya Samandıra'da çok sıkıntı var.
Birlik, beraberlik olunmaması, sürekli içeriden haber verilmesi.
Evet. Evet.
Değil mi?
Haber verilmiyor muydu Fikret?
Veriliyordu.
Ya arkadaş neler çıktı Fenerbahçe'nin haberi ya?
Ama Gökhan Gönül'ün de haber verdiğine dair iddialar var. Gönderilmesinin sebeplerinden biri.
Olabilir. Sercan Hamzaoğlu demedi mi?
Dışarıya değil ama bu arada.
Mesela Sercan'a hep kızdık değil mi? Ya Sercan ama sonuçta haberci mi haberci. Tabii ki Mert Hakan onu ararsa herif de söyleyecek tabii ki abi. Şeyde yayında yani.
Bu arada günahına girmeyeyim. Haber dediğim dışarıya, gazeteciye değil. Samandıra'daki bir olayı başkana, bir olayı yöneticiye.
Evet, evet.
Sürekli oradan bir haber taşınması ister istemez takımda bir negatif etki yaşatır.
Artı tabii negatif etki. Yani orada Gökhan Gönül dün Tedesco da bir şeyler dedi. Yani biz Fenerbahçe'nin efsanesi ama konuşulmayacak bir şeyi konuştu dedi. Demek ki dışarı sızmış bir şey. Yapacak bir şey yok yani.
Evet evet.
Yani sen satma dedin ya abi.
Kendisi evet.
Semih Şentürk diyordu sana göre sattı ya Gökhan Gönül'ü.
Ay de gerek yok. Semih orada reyting almak için yapıyor.
Gökhan Gönül de aynı şekilde Tedesco'yu sattı aslında. Ben orada onu ima ettim.
Yani o anlama geliyor, evet. O anlama geliyor.
Evet hani herkes ettiğini yaşar dediğim oydu. Hatta Gökhan Gönül konusuna da değindik abi.
Evet.
Peki Samandıra'da neler olacak? Neler bekliyorsun?
Şimdi Samandıra'da bu haftadan itibaren önemli şeyler olacak bence. Değişiklikler ama ben milli aradan sonra tam böyle tam anlamıyla netleşeceğini düşünüyorum. Yeni önemli isimler gelebilir, eski futbolcular gelebilir. Hoca değişikliği bile olabilir. Çünkü Fenerbahçe çok kritik iki maça giriyor. Nice ve Samsun. Yani milli arada ben hoca değişikliği de dahil olma ihtimalini %50 görüyorum diyeyim. Önemli bir futbol adamı gelebilir. Eski Fenerbahçe futbolcusu olabilir ya da X bir şahıs. Bence orayı derleyip toplayacak. Onun dışında futbol şube sorumlusu Ertan Bey olacak, Torunoğulları.
Aslında söylemiştik biz bunu konuştuğumuzda.
Evet, aynen. Bunu Ertan Torunoğulları orayı inşallah derleyip toplayacak. Çok iyi bir Fenerbahçeli. Yani ora bir kendine gelmesi geliyor Samandıra'nın ama Sayın Başkan'ın dediği gibi öncelikle biz Fenerbahçe beraber olacak. Savaşacak abi. Kötü oynasa bile takımda herkes bir mücadele edecek. Bak ilk yarı değil ama ikinci yarı onu gördük mü gördük. İyi oynadı mı? Hayır. Ama savaştılar mı? Savaştılar.
Bu arada şunu söyleyeyim. Senin de ikili ilişkinin iyi olduğunu biliyorum.
Evet.
Ertan Torunoğulları ismini konuşurken söyledim sana ama ben bunu ilk Murat Aşık'tan duydum.
Tabii.
İlk bunu söyleyen Murat Aşık. Onu da tebrik etmek lazım.
Tabii ki Murat abi zaten Saadettin Bey'e en yakın gazeteci değil. Murat abi Fenerbahçe rahmetli büyük başkanlarımızdan Metin Aşık'ın oğlu. Onunla da çok yükleniliyor Murat Aşık'a, ben onu da anlamış değilim. Yani sonuçta eski başkanımızın oğlu yani her şeyden bilgi alabilecek tabii ki yani.
Peki abi. Tabii. Aykut Kocaman işi yattı mı? Son sorum da bu olsun.
Aykut Kocaman, net söyleyeyim mi? Aykut Kocaman'la 3-4 gündür bir sıcak temas yok sevgili Fikret.
Net kısaca diyorsun.
Yani sıcak temas yok ne demekse onu anlasınlar.
Askıya alındı demek aslında herhalde.
Ya askıya alındı mı bilemem ama ya bak bir anda Emre Belözoğlu ismi de çıktı ortaya. Farkındasın değil mi? İsmail Kartal da çıktı.
Herkes bir isim attı.
Yani o yüzden bu iş ben şu an sıcak temas yok diyeyim, daha fazla karışmayayım. Bir de bu iddiayı da araştırıyorum. Galiba İbrahim Seten yapmış işte Fenerbahçe'nin Kerem Sözleşmesi 1907 diye. Onu da ilerleyen yayınlarımızda onunla da alakalı önemli bilgi vereceğim. Yani burada biliyorsun bütün hafta yayınlar yapıyoruz. Hangi yayında olursam ya sevgili Onur abiyle yaptığımız rotada ya da Uğur'la.
Onunla ilgili o zaman şunu düzelteyim ben o zaman. 1907 lira olması imkansız.
Yani onu çünkü netleştirip konuşmak istiyorum. Öyle bir şey bana mantıklı gelmedi. Araştırıyorum.
Şöyle resmi olarak yapamazsınız çünkü asgari ücretin altında bir rakam veremezsiniz.
Evet. Evet.
Sigortası var sonuç olarak bunun, hani şeyleri var. Hani o çok zor.
Yani onu bana mantıklı gelmedi ama çok iddialı konuşuyor.
Evet evet.
O yüzden onu ya inşallah çürütür çünkü çok saçma bir şey.
Çok ciddi de yani skandallara yol açabilir o hamle.
Evet. Yani inşallah Fenerbahçe'de bu hafta çok kritik. Zaten yayınlarımız devam edecek. Sevgili Aygün Özbek, sevgili Uğur Aktan, sevgili Onur Benon, Efecan'la inşallah Cuma günü yapacağız. O yüzden yayınlar devam ediyor. Sarı Lacivert Sohbetler Hanımlarımız da yapıyor, sevgili kadınlarımız. O yüzden güzel yayınlar devam ediyor Fikret. Efecan inşallah Cuma alacağım Nice maçından sonra. Bugün için acil işi çıktı. Televizyonda da çalıştığı için yapacak biraz yok. Biz de geç kaldık. Yayın vardı burada. O yüzden teşekkür ediyorum ona da. Cuma inşallah Efecan'la gene muhabir saati yaparız Nice maçından sonra.
Abi ağzına sağlık. Şimdiden izleyenlere de teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı, yayını beğenmeyi unutmasınlar. Yorum yapmayı da unutmasınlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.